Aşağıda verilen ABC dik üçgeninde 56 derece küçük eşittir C açısı küçüktür 62 derece olduğu biliniyor diyor. A açısı ile C açısının toplamı zaten 90 derece. Dolayısıyla C açısının alabileceği değerlere göre A açısının alabileceği tam sayı değerleri de değişecektir. Dolayısıyla C sayısı, C açısı kaç tane ise o kadar. 62'den o zaman 56'yı çıkartırım. Buna da sınırlardan biri dahil, biri dahil değil. Direkt doğru cevabı verecektir. O da 6 yapar. 6 farklı C sayısı olduğu için bunu da sağlayan 6 farklı A açısı olacaktır. Cevap C şıkkıdır. Bir markette satılan aynı marka makarnalar iki farklı şekilde satışa sunulmuştur. Birinci kampanya ve ikinci kampanya. Bu marketten 3 paket makarna alan Mina'nın birinci kampanyayı tercih edip karlı bir alışveriş yaptığına göre, yani daha karlı olduğuna göre X en çok kaçtır diye soruyor. Şimdi 3 makarnayı birinci kampanyayla almış. Öyleyse ne yazalım biz buraya? Birinci kampanyada ikincisi %50 indirimli. Yani bir tam fiyat, bir tam fiyat, bir tane de yarım fiyat ödeyecek gibi düşünürsek. Demek ki 2,5 makarna fiyatı. O zaman direkt 5 bölü 2 ile çarparsak olur. 5 bölü 2 çarpı, yani 2,5 çarpı 2x eksi 30 lira para ödemiş ve birinci kampanya daha düşük fiyatlı oluyormuş. Daha tercih edilebilir oluyormuş. Küçükmüş demek ki. 3 al 2 öde kampanyası demek bundan 2 tane alacak. Yani aslında 3 tane oluyor ama 2 tanesinin parasını ödüyor. O da 2x artı 30 yapacak. Bölü 2 öbür tarafa, 5'i de içeriye dağıtırsak bakın şöyle bir şey olacaktır. 10x eksi 150 küçüktür 4x artı 60'tan. 2'yi çarpma olarak attık öbür tarafa. 4x'i sola 10x'in yanına atarsak eksi 4x diye 6x. Eksi 150 de sağ tarafa atarsak 210 olduğunu göreceğiz. Demek ki x'in değeri 210'un 6'ya bölümü. 3'e bölsek 70, 6'ya bölünce de 35 olacak. 35'ten küçük olması gerekiyor. X en çok kaçtır? Tabii ki 34'tür der. Edirne şıkkını işaretleriz. A'nın eksi 4 4 kapalı aralığında, B'nin ise eksi 2 kapalı 5 açık aralığında olduğunu söylüyor. A'nın elemanları ve B'nin elemanlarını. A kesişim B kümesinin elemanlarının tam sayı olanlarının toplamını sormuş. Bu tarz şeylerde sayı doğrusu üzerinde düşünmenizi tavsiye edeceğim. Yani eksi 4 ile 4 arası, tabii dolu bunlar. Eksi 4 ile 4 arası. Diğeri ise eksi 2 ile, eksi 2 de burada bir yerde olsun, 5 arası, 5'in içi boş. Kesişimi dediği için de bunların ortak oldukları yer. Yani kısacası eksi 2 ile 4 dolularda ortak, iki tarafta da dolu olduğu için kapalı kapalı aralığında olacaktır. Yani kısacası eksi 2 tam sayı değerleri dediği için eksi 3, 1, 0, 1, 2 ve 3, bir de 4'ün toplamı soruyor. Eksi 2, 2 ile eksi 1, 1 ile 0'ın toplamında bir etkisi olmadığı için cevabımız 7 der. Adana şıkkını işaretleriz.
Dördüncü soru. 5x eksi 3 cm uzunluğundaki bir telin bir tarafından telin 1 bölü 3'ü kesildiğinde orta nokta 7 cm'den daha az yer değiştirdiğine göre. O zaman 5x eksi 3 bölü 2 deyince işte normalde telin yarısı. 3'te 1'i kesilince 2 bölü 3'ü kalacak. 5x eksi 3'lük telin 3'te 2'si kalacak 3'te 1'i kesilince. Bunun da yarısı. Yarılarını birbirinden çıkartırsak orta noktanın kayma miktarını bulacağız. Bu kaynama miktarı da 7 santimetreden daha az yer değiştiriyor. O zaman küçüktür 7 santimetre şeklinde yazacağız burayı da. Şu ikileri bir sadeleştirelim. Bunu 3 ile, bunu da sonra 2 ile genişleteceğiz zaten yine tekrar. Bu durumda ne yapacaktır? 15x eksi 9 eksi 10x artı 6 bölü 6 küçüktür 7 olacaktır. Yani kısacası 5x eksi 3 küçüktür 42'den, 5x küçüktür 45, x küçüktür 9 olacaktır. 9'dan küçük en büyük tam sayı değeri de 8'dir deriz. Dikdörtgen şeklindeki zeytin bahçesinin eni x metre, boyu y metredir. X'in ve y'nin aralıkları verilmiş. Buna göre diyor zeytin bahçesinin alanının metrekare cinsinden alabileceği tüm değerler, dikdörtgen olduğu için x çarpı y'den bahsediyor. Alan için tüm değerler ifade eden aralık hangisidir diye sormuş. Normalde eşitsizlikler arasında çarpma yaparken tüm sınırları çarpmamız, yani 3 ile 4'ü, 3 ile 11'i, 4 ile 5'i ve 5 ile 11'i tek tek çarpmamız lazım. En küçüğü ve en büyüğü almamız lazım. Burada çok aşikar bir şekilde hepsi pozitif olması sebebiyle küçükle küçüğün çarpımı, yani 3 ile 4'ün çarpımı 12 küçüktür. X ile y'nin çarpımı küçüktür. Büyükle büyüğün çarpımı da en büyüğü 55'e verecektir. Bu da seçenektekilerden 12-55 açık açık aralığı olarak C şıkkındadır deriz. X bir gerçel sayıdır. Kutu içindeki sayının 3 katının 5 eksiğine, üçgen içindeki sayının 7 fazlasına, daire ise içindeki sayının 4 katının 2 eksiğine taşıyan bir fonksiyonel bağıntılar. Ve işte kutu x küçüktür, üçgen x küçüktür, daire x şeklinde tanımlanmış. Yani kısacası direkt yerlerine yazacağız. 3x eksi 5 küçüktür, x artı 7 küçüktür, 4x eksi 2. Tabii ki öncelikle şu eşitsizliği kendi arasında yaparsanız x'i bir tarafa, sol tarafa attık. Eksi 5'i sağ tarafa attık ve x'in 6'dan küçük olduğunu gördük. Aynısını şurada yapıyoruz. Bu sefer x'i sağa, eksi 2'yi sola atarsak 9 küçüktür 3x. Oradan da x'in 3'ten büyük olduğunu göreceğiz. Demek ki x sayısı 3'ten daha büyük ve x sayısı 6'dan daha küçük olduğunu görürüz. Sağlanan x tam sayıların toplamını sormuş. Yani 4'ün ve 5'in toplamından cevap 9. O da Bursa şıkkıdır deriz. Bir bilgisayar oyununda kasa açabilmek için oyun içerisinden altın kazanmak gerekmektedir. Kasaların altında açılabilmesi için gerekli olan altın miktarı yazılmıştır. Efe kazandığı altınlar ile herhangi iki kasayı açabiliyorken 3 kasayı açmaya altınları yetmemektedir. Buna göre Efe'nin altınlarının sayısı kaç farklı değer alabilir? Demek ki en yüksek puanlı kasaları bile açabiliyor. Yani 70-75 145'e eşit ya da 145'ten daha büyük miktarda altını var. Ama en az sayıda altın gerektiren 3 kasayı açamıyor. Demek ki bunların 60, 50 daha 110, 45 daha 155. 155'e şurayı bir silelim. 155'e puanı yetmeyecek. Ondan daha küçük olur. Bir tarafta eşittir var, diğer tarafta yok. Dolayısıyla 155 eksi 145, o da 10 farklı tam sayı değer alabilir. Bize de Efe'nin altınlarının sayısı kaç farklı değer alabilir dediği için cevap C şıkkıdır deriz. Belirli bir mesafe için iki farklı taksinin açılış fiyatı ve kilometre başına fiyatı veriliyor. Tabloda görülüyor. Bu yukarıda yazılan bilgilere göre müşterinin fiyatı uygun olan ikinci taksi tercih etmesi için en az kaç kilometre yol yapması gerekir? X kilometre yol yaptığını kabul edelim. Birinci taksi, ikinci taksi tercih ettiğine göre birinci taksi daha pahalı. İkinci taksinin 250 lira açılış ücreti artı x kilometre, kilometre başına 2 liradan 2x lirada gittiği yolun fiyatı var. Bu daha küçükmüş. Birinci taksinin açılış fiyatı 150 lira artı x çarpı 4 kilometre başına 4 liradan 4x olacaktır. Oradan da tabii ki 100 küçüktür 2x, 75 küçüktür x. Yani x sayısı 75'ten daha fazla olması gerek, özür dilerim 50'den daha fazla olması gerekiyor deriz. Bu durumda da 51 kilometre yol gittiği takdirde daha karlı bir yolculuk yapmış olacaktır. A kare küçüktür A olmak üzere, A kare küçüktür A'yı çok iyi biliyoruz artık. 0 küçüktür A küçüktür 1 aralığından bahsediyor. 1 bölü A sayısının, demek ki A pozitif basit kesir. Bunun payla paydasını yer değiştirirsek payı paydasından daha büyük ve pozitif olan bir kesir karşımıza çıkacak. Dolayısıyla yani elimizde birden büyük ve pozitif olan sayılar, zaten birden büyük sayıların hepsi bu. Yani 1 hariç, o da D şıkkındadır deriz. Çünkü mesela 1 bölü 3, 3 bölü 7 gibi sayılar bu A sayıları. Bunları ters çevirirsek 3, 7 bölü 3 işte yani bütün basit pozitif basit kesirlerin payla paydasının yer değişmiş hali mutlaka birden büyük sayı olacaktır. O yüzden cevap Denizli'dir deriz. Alper öğretmen iki farklı sınıfta başarılı olan 7 öğrencisine aynı renk kalemler aynı fiyat olmak üzere 4 mavi 3 siyah toplam 7 kalem almıştır. Bu kalemlerin iki farklı pakete konulmuştur. 3 mavi kalem birinci pakette. 1 mavi 3 siyah kalem ikinci pakette. Birinci paketin toplam tutarı 24 ile 30 arasında. Yani 3 mavi kalem 24 küçüktür 3 mavi küçüktür 30 şeklinde. İkinci pakette ise ikinci paketin toplam tutarı 36-48 arası. Yani 1 mavi artı 3 siyah kalem 36 ile neredeymiş? 48 arasındaymış. Peki. <clears throat> Bir kere mavi kalemlerin aralığı 3 ile sadeleştirirsek 8 küçüktür mavi küçüktür. 30'u da 3'e bölersek 10 olacaktır. Bunun eksili miktarı eksi 10 küçüktür eksi m küçüktür eksi 8 olacaktır. Taraf tarafa toplarsak ise 3 tane sarı kalacak orta kısımda. Pardon siyah kalacak. 36 eksi 10 daha kaç yapacaktır? 26 küçüktür 3s küçüktür. Burada da 48 eksi 8 daha 40 yapacaktır. Bir siyah kalemin fiyatı aşağıda hangisi olabilir diye sormuş. 3 katı 26 ile 40 arasında olacak. 8'in 3 katı görüyorsunuz. 24 olmadı. 10'un 3 katı 30 bu aradadır. 14'ün 3 katı 42 değildir. İşte 48 ve kaç yapacaktır? 54 yapacaktır. Dolayısıyla sadece B şıkkı bu araya girecektir.
Anıl ile Efe dikdörtgen biçimdeki bir masanın uzun kenarının uzunluğunu karışlarıyla ölçmek istiyor. Anıl'ın her bir karışının uzunluğu 21,5 cm, Efe'nin her bir karışının uzunluğu 14,6 cm'dir. Masanın uzun kenarının uzunluğu Anıl 2 karışından uzun, 3 karışından kısa, Efe ise 4 karışından uzun, 5 karışından kısa olarak ölçmüştür. Buna göre masanın uzun kenarının uzunluğunu santimetrenin alabileceği farklı tam sayı değerleri kaç tanedir diye sormuş. Anıl'ın 2 karışı şu. 2 çarpı 21,5 küçüktür x küçüktür 3 karışından kısa. Yani 3 çarpı 21,5. Efe'nin ise 4 karışından uzun. Efe'ninki ne kadardı? 14,6 idi. O zaman 4 çarpı 14,6 küçüktür x'ten, o da küçüktür 5 çarpı 14,6. Hemen bu işlemleri daha sade hale getirirsek bakalım karşımıza ne çıkacak? 42, 43 küçüktür x'ten küçüktür. 3 ile çarparsak da 63 ve 1,5 oradan gelecek 64,5. Hemen alttakini de çarpalım. 4 ile çarparsak burası kaç olacak? 24, 4 virgül 2, 16, 18, 1, 5, 58,4 küçüktür x'ten küçüktür. 5 ile çarparsak 14,6 ise 70'li bir şey yapacak. 73 yapacak. Dolayısıyla alt sınır ve üst sınır kısacası 58,4 küçüktür x küçüktür 64,5 olacak. Yani 59, 60, 61, 62, 63, 64 tam sayı değerlerini alacaktır. O da 6 tanedir der. Bursa şıkkını işaretleriz.
Portakal P, mandalina M ve elma E poşetleri eşit kollu teraziye konulduklarında aşağıdaki durumlar meydana geliyor diyor. Birinci terazide bakıyorum. X daha yukarıda olduğuna göre daha hafif, yani X küçüktür P artı M'den. Sağ taraftakinde X daha ağır basmış, yani X büyüktür M artı E'den demiş. Ve şuradaysa en alttaysa X eşittir P artı E olduğunu görüyoruz. O zaman benim şurada hemen rengimi mavi yapıyorum. Ve diyorum ki X gördüğüm yere P artı E. X'i siliyorum, onun yerine P artı E yazıyorum. Bakın burada P'ler birbirini götürüyor ve E küçüktür M'den. E küçüktür M'den çıkıyor. Burada da E'ler birbirini götürüyor ve M küçüktür P'den çıkıyor. Ha, demek ki E M'den, M de P'den. E küçüktür M'den, o da küçüktür P'den. E küçüktür M küçüktür P, E, M, P. Hangisi olurdur? Tabii ki C şıkkı doğru cevaptır deriz.
Eksi 3 küçüktür x artı m bölü n küçüktür 2 eşitsizliğinin çözüm aralığı eksi 9 1 olduğuna göre, açık aralığı olduğuna göre m ile n değerlerinin çarpımı en az kaçtır diye sormuş. N'nin değeri eğer sıfırdan küçükse, n'nin değeri eğer sıfırdan büyükse diye iki şekilde soruyu çözmemiz lazım. Çünkü n bölme durumunda olduğu için her iki tarafa çarpma olarak attığım zaman pozitif mi negatif mi olduğu önemli. N sıfırdan küçük olduğu takdirde eşitsizlik yön değiştirecek. İşte n ile 2'nin çarpımı 2n olacak ama sıralama tam tersi dönüşeceği için 2n'i önce yazayım. Küçüktür. X artı m, o da küçüktür. N ile eksi 3'ün çarpımı eksi 3n yapacaktır. İşte m de eklenirse 2n eksi m küçüktür x küçüktür eksi 3n eksi m şeklinde bir şey olacak. Şimdi bunu sonra yapacağız nasılsa, onu silelim. Hemen kırmızı rengini alalım. Biliyorsunuz x'in aralığında alt sınır şurası eksi 9, üst sınırsa şurası 1'miş. Yani 2n eksi m eksi 9'a eşit. Eksi 3n eksi m 1'e eşit. Bunu 3n artı m eşittir eksi 1 şeklinde yazayım. Taraf tarafa topladığımız zaman zaten 5n'in değeri, bakın bunlar gidecek. Eksi 10 çıkacak. Oradan n'in değeri eksi 2'ymiş. N herhangi bir tanesine eksi 2 yazıldığı takdirde m'in de 5 olduğu görülecek. M 5. Eksi 2 ile de 5'in çarpımı da tabii ki eksi 10 yapacak. Şıklarda eksi 10 var ve hatta en küçüğü o. O zaman hiç öbür taraftan işte n sıfırdan büyükse ise ye bakmaya gerek kalmayacak. Cevap Adana'dır der. İşaretleriz.